ACISAN Makina firmasını temsil ediyoruz. Bir aile şirketiyiz. sekiz tane markamızla beraber yedincisi düzenlenen bu fuarda yedinci defa buradayız. Ee, sektörün en önemli fuarıdır, tek fuarıdır. Ee, burada olmaktan dolayı iş hacmimiz, cirolarımız, dış ticaretimiz e, ciddi katkı görmektedir. Dolayısıyla e, fuarla ilgili genel söyleyeceğim bu kadar. E, biz Türkiye'de üretim yapan, e, ithalat yapan, ihracat yapan, katma değer yaratan bir firmayız. E, bu ticari bağlantılarımızı uluslararası arenada geliştirme hedefindeyiz. İnşallah e, önümüzdeki yıllarda marka bilinirlik, markalarımızın bilinirliğini arttırarak e, daha uzun vadede sürdürülebilir bir ticaret hedefindeyiz.